Arkadaşlar merhaba. Bugün dört serisi işlemlerine start vermiş durumdayız. M dört dönüşümümüz devam ediyor. Yeni bir M dört dönüşüm projemiz var. Bir M dört dönüşüm projemiz daha var. Bununla ilgili yine değişiklikler yapıyoruz. Şu anda içeride yapımı devam eden bir Golf'ümüz var. Ön tarafta yapımı devam eden bir üç serimiz var. Arka kısımları M karbon şeklinde yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Yine güzel işçilikler. Tertemiz muayeneden geçecek şekilde. Üzerine kullanacağımız karbon egzoz uçlarımızdan örnek gösterelim. Gayet başarılı devam ediyoruz. Ön tarafta yapımı devam eden bir Seat Leon'umuz var. Bursa'dan misafirlerimiz. Şu anda arka kısımlar devam ediyor. Yine güzel çalışmalar. Storylerimizi takip edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.